Dur oğlum bak. Şu altta karavanlar var bak. Şurada hemen altımızda amına koyayım. Bak şuraya bir göreceğim amına koyayım ya. Bekle mi öldürme Fatih, bekle bak. Bu oyunu alacağız, yemin ediyorum alacağız. Fatih dur vurma bak, Allah için abi. Kanka dur be ya.
Tamam tamam. Bak beni vurma, beni vurma. Bomba attı. Öldüm lan o. Yürü, 4 kişi kaldı. Yürü, 2 takım var, 2 takım var. Bak bu tepedeydiler.
Evet. Hala burada.
Bak tepede.
Patlayacağız.
Ananı araba yandı. Aldım kafayı, aldım kafayı.
Aa, biri beni vuruyor, biri beni vuruyor. Fatih öleceğim. 19 canım var. Koru beni.
Aldı.
Seni öldürdüm Fatih.
Tamam bir dakika.
Öldüm deme. Rushlayacak. Bak adamın lootuna bakıyor. Adamın lootuna bakıyor. Kayının arkasında orospu çocuğu. Vur bir tane vur. Ölme.
Yes! Yes!
Olduk. <laughs>
Yes!